Şimdi tarifte yaklaşık 3 su bardağı kadar haşlanmış mercimek kullanacağım ve 6-7 dal pırasa kullanacağım. Ocağın üstüne bir tane geniş tava koydum. Tamam. Sonra bu tavanın içerisine 6-7 tane pırasa böyle ortadan ikiye kesip tava orada ısınırken güzel güzel doğrayacağım. Bakın sevgili dostlar, şöyle söyleyeyim size. Eğer bu tarifte full benim yaptığım kadar pırasa kullanırsanız hiç soğan kullanmanıza gerek kalmaz. Çünkü pırasa da soğan gibi oldukça lezzetli ve güzel bir tat verecektir buna. Ve pırasaları aslına bakarsanız doğrama modelinizin süper bir önemi yok. Yani ben ortadan ikiye kesip bu şekilde ince ince kıyarak devam ediyorum. İsterseniz uzunlamasına da doğrayıp o şekilde içine koyabilirsiniz. Bu mercimekle beraber böreğin aslında iç harcı olacak ve işe olağanüstü bir lezzet katacak. Pırasa da böyle aynen soğan gibi kökgillerden bir sebze olduğu için iyice doğru bir ısıda rengini döndüre döndüre hafif o şekerini dışarı çıkartarak pişirirseniz mercimeğe inanılmaz bir lezzet katıyor ve olağanüstü güzel bir iç harç oluyor. Şimdi doğradım ve diğerlerini de doğramaya devam edeceğim. Kesme tahtam 6-7 taneyi doğramak için yeteri kadar büyük olmadığından adım adım ilerleyebiliriz. Burada bu tavanın içerisine yaklaşık 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum ve pırasaları içerisine atıyorum. 6-7 tane pırasa yavaş yavaş soteleniyor. Adım adım gidiyoruz ve hepsinin hacimlerini mevcut kıvamlarının neredeyse 3'te 1'ine indirecek kadar da güzelce pişiriyoruz. Pırasalar hazır. Bir tatlı kaşığı domates, bir tatlı kaşığı biber salçası ekleyeceğim. Daha da fazla ekleyebilirsiniz. Kaldırır. Yani sorun değil ama özellikle böyle Ramazan aylarında salça gibi mideyi hafif böyle rahatsız edebilecek ürünleri doğru kullanmaktan yanayım. Evet, bunu böyle ikişer kaşık kadar da salça eklersiniz. Çok da yakışır bu arada pırasaya ama yani biz hafiften onun emaresini ortaya çıkartmak istiyoruz. Alameti farikasını birazcık göstermek istiyoruz ama salçanın bütün lezzeti kendine çekmesini istemiyoruz.
Salça ve pırasa zaten kendinden tuzlu ama içine koyacağımız mercimeğin tuza ihtiyacı olduğu için şöyle bir parçacık tuz ilave ediyorum. Ama eğer içine mercimek koymayacaksanız tuzu mutlaka çok az koymanızı öneririm. Tuz, karabiber girdi. Arkasından birazcık daha kimyon ekleyeceğim. Mercimeğin de hafif o yani hazmını kolaylaştırsın diye. Çok fazla değil. Yani bunlar tamamen kendisi arzunuza göre bir tatlı kaşığı kadar kimyon yeterli olacaktır. Baharatların şöyle güzelce bir yağla beraber kokusunu çıkarttım. Tamam. Kimyonun da hafif kokusunu çıkarttık. Biraz böyle aromatik bir içerik olsun istediğim için içerisine şöyle bir avuç kadar susam ilave edeceğim. Susamı kavurup da şeye alırsanız, kavanozun içine alırsanız her zaman biraz daha böyle rengi ve aroması dışarıda olur ama çok kavurursanız da <laughs> maalesef o zaman birazcık yağı kaçar. 2 avuç kadar da ceviz koydum. Bunlar tamamen sizin arzunuza göre şekillendirebileceğiniz içerikler. Böreğimizin iç harcını son dokunuşunu yapıyoruz. Haşlanmış mercimek koyacağız bunun içerisine. Yaklaşık 3 su bardağı kadar yoğun ve dolu dolu bir iç harç yaptım. Bundan bir tepsi kadar güzel börek yapacağız. Sonuç mükemmel olacak. Biraz yağı az gözüktü gözüme. O yüzden ilk başta koyduğum yağın üstüne hani mercimeği de birazcık daha canlandırsın diye birkaç kaşık kadar daha yağ ilave ediyorum. Her şeyi karıştırıp ondan sonra da artık ocağın altını kapatabilirim. Son derece güzel bir iç harç burada artık yufkalarla buluşmayı bekliyor. Yufkaya geçmeden evvel hemen bu böreğin genel bir solüsyonu yani sıvısını hazırlamak istiyorum. Aslına bakarsanız daha önceki yaptıklarımızdan çok da aşırı farklı değil. Bir tane yumurta kıracağım şu şekilde. Arkasından içerisine biraz ayçiçek yağı, yaklaşık yarım bardak kadar ayçiçek yağı. Şöyle. Bir küçük tutam tuz atacağım. Bir de her zaman olduğu gibi bir şişe soda. Önce şunları bir güzel çırpalım. Arkasından sodayı da ekleyip Karıştıracağım. Bu da benim yufkaları ıslatmak için ihtiyacım olan karışımım. 3 tane yufka kullanıyorum ve aslına bakarsanız bu noktadan sonra şeyi size bırakacağım. Şekil şemali. Yufkayı ortadan ikiye kestik. Klasik. Arkasından bir fırça ve yufkamızın içini güzelce ıslattık. Sonra her tarafını iyice fırçayla nemlendirdik. Ve geçiyoruz iç harç kısmına. Buradan bu iç harcı alacağım. Kendime yakın tarafa doğru şöyle güzelce gezdireceğim. Sonra böreği bu şekilde kapatıp ileriye doğru şöyle sara sara yürüteceğim. Dolapta fırına girsin diye yağladığım böyle bir kap var. Dikkatli vaziyette böreği bu kabın içerisine alacağım ve şu şekilde bir köşeden başlayıp buraya kadar geleceğim. Bir sonraki yapacağımı da buradan başlayıp böyle yapacağım ve bunu doldurana kadar sara sara şu şekilde devam ettireceğim. Evet efendim, gördüğünüz gibi böreğimiz de tepsideki yerini aldı. Her zaman olduğu gibi şu kalan fazla solüsyon aslında fazla değil. Bu üç üstünü ve içini ıslatmak için oldukça önemli. Börekteki yufkanın mümkün olduğu kadar her yerine denk gelecek şekilde yapmanız lazım. Üstüne de azıcık şöyle bir susam gezdiriyorum. Eğer susamlarım kavrulmuş bir susam olsaydı bunun üstünde daha güzel ve kontrast bir renkte kalacaktı. Ama bu şekilde de olsa fırında pişerken azıcık kendi aromasını salar ve güzel bir görüntünün yanı sıra çok da güzel tat verir.
Bu yaklaşık bir 40-50 dakika kadar pişmesi lazım. O yüzden şöyle süresini bir 40 dakikaya ayarlayalım. Hatta bir 45 bile olabilir. Başlatalım. 45 dakika içerisinde 10 numara 5 yıldız pişer.